Evet arkadaşlar. Bugün Deniz'in hesabına gireceğiz. Benim hesaba giremedik. Deniz'in hesabına gireceğiz. Bayağı başlangıçta. Göreve gerek yok. Direkt ben giriyorum. Kulüp açık değil arkadaşlar da arkadaş yok. Önerilenler yok. Haberlerde hiçbir şey yok. Kanasına gidelim. Şuraya, şuraya, şuna. Heh, biz yüz sekiz kupayız. Bu kupayı arttırma günü. Hadi bakalım. Tamam. Devam ediyoruz. Buradan bana göre alamaz. Sağ ol. Yük için sağ ol. Bot. Bot çıktı önüme. Bak bu da bot. Oğlum hiç rütbe ileride değil. Mesela Ankara bile bana vurur. Bak bir mi veriyor yani? O kadar da değil. Bak. Hiçbir şey yapamıyorum. Ama öleceğim. Hı. Adamla dalga geçecektim ulti doldurup. Öldüm.
Ama benim taktiğimi kullansaydın.
Hangi taktiği?
Ben şöyle yapmıştım. Böyle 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 yaptım. Efsane çıkmıştı.
Boş ver. Ya kulüp neden açılmıyor?
yüz otuz paramız var.
Hatta Roblox'a doğru satacaktık arkadaşlar. Size videoyla ipucular vereceğim. elliyi geçtik. elli yedi altmış geldi. C de şey e, videoyu ben oynadığım için Deniz tam gelmeden önce öldü. Hayra öldü. Ben de ellinci kapıyı geçtikten sonra şey saatim vardı bir tane. O da bir işe yaramadı zaten, kullanmadım. Öyle bitirdik. Arkadaşlar Deniz, şey, bu videoda da bu videonun konusu da Deniz bana görevler verecek. Ve ben de o görevleri yaparak yapmaya çalışacağım. Yaparsam benim hesabıma bir şeyler verecek. Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Çok toksik bir hesap bu arada bu. Hesap. Oh. sekiz yüz lira.
Gulka.
Bu gelsin, bu gelsin bir. Bak bu gelsin. Tamam, bu geçsin. Tamam. Şimdi saldırıya geliyorum.
Bizim bir şey var mı diye
Aksesuar yok.
Yani.
Edgar geldi, yandık. Gel buraya Edgar. Edgar üstüme atlasan alırım ki sen. Gel A F K tak. Arkadaşlar A F K tak. Atla atla. Gel atla. Gel hadi. Hadi atla. Hayır. Zengin hesap ne oğlum ya? Uf. Harekete gel. Güzel. Deniz'in yaptığı tahtı yaptı benden çıktı. Tamamdır. Deniz gelene kadar arkadaşlar biz bir yer daha atalım. Arkadaşlar bu arada Speed Gaming Game atacağız. Deniz şey yapacak. Deniz'le birlikte sırayla oyunları oynayacağız. İsterse de bazen oyunları oynayamayabilir. Deniz. Güzel. Gelmemiş şu an Deniz. Aha. Ortadaki ipler hala burada. Koş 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 koş. Buradan açsam bu arada hepsini gider. Yok olmadı. Bir git. Bir tane zaten bana bir şey yapamaz. Böyle tek atarım buna. Aa, Kasım buff'ı var. Of. Aa, çok vuruyor. Şurada mısın? Bir tane adam vardı. Ya. Edgar yeter ya. Şey var galiba Rico alacağım. Hmm. Hı hı.
Evet. What? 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 Ha, oldu. Arkadaşlar Dynamite oynamayı seviyorum. Yeter lan, gel lan buraya lan. İster saldırı yaptın ama. Seni. Heh.
Vereceğim mi?
Ne?
Çilek.
Ver. Arkadaşlar şimdi Deniz görevimi verecek. Deniz görev ne?
Gel yerde oynayalım.
Gel görev ne görev? Çabuk söyle.
Yastığı da.
Görev ne görev? Arkadaşlar görev söyleyene kadar Deniz.
Öyle değil, öyle değil.
Görev ne, görevimi ver.
Ee,
Çalılara girmeden falan yani.
e, çalılara girerek öldür adamları.
Adamları sadece çalılara giderek mi öldürebilirim?
Hı, çalılarda.
Tamam, bunu aldım.
Hadi gel.
Hayır, yanlışlıkla bir adamı çaldı öldürmedim. O yüzden arkadaşlar bu görev yapamadık. Ben Deniz'in hesabına göndereceğim.
Neyi göndereceğim? Anne cidden.
Elmas göndereceğim. Ben de diyorum internet gitti.
Hadi kolay veriyorum.
<laughs>
Zor mu?
Bu görev kalsın.
Tamam. Beğendin mi?
Ama şu tareti çalıya girmeden alabilirim. Çünkü bu savaşçı değil de tareti öleceğim. Hayır, bu o sıkıntı işte. Boyu çalıya, çalıya girerek alamam.
Hayır. Anne hadi öldürebilirsin. Hadi ye.
Aha vurdum. Vurdum.
Ye.
Öl. Gel buraya.
Deren hadi ye sen de çilek bak bitecek.
Yakalayacağım. Tamam.
Ye.
Arkadaşlar Deniz'in hesabına elması göndereceğim. Her zaman elmas katlanıyor.
Hadi. Ya.
Görev ne?
Ne? Ben alayım işte diyemem işte diyemem.
Evet, Deniz seçecek arkadaşlar.
Eh. Hmm.
Bence Deniz Rico'yu seç. Rico.
Ama
Rico. Rico.
ben
Evet.
Güzel. Tamamdır.
Yıkamızı aldık.
Tamamdır. Evet, bu görev ne?
Bu görevde çalıları saklanmadan vurmak. Ama şey...
Çallara değmeden. Değil mi?
Hayır.
Çallara değmeden.
Hiçbir şey değmeden.
Hmm, tamam. Arkadaşlar hiçbir şeye değmeyeceğim. Mesela şuradan çalının yanından geçmem lazım. Arasında duvar var bir de. Dümdüz yürü, tamamdır. Şimdi bu yüke değmemem lazım. İnşallah duvarın oraya gitmez. O gitmedi.
Devren başka yiyecek mi?
Yerim. Şöyle yakınına gitmeden. Aha. Gaz bana yardım etti de ben, ben nasıl geçeceğim? Aha geçtim. Erzurum'a merhaba. Siz ne ara arkadaş olmayı öğrendiniz?
Bak Devran.
Hayır, ultisi var.
Devran.
Vurdum. Bir tane daha vurdum. Bu da son.
Devran var.
Tamamdır.
Yemeyeceksin galiba.
Üçü almam lazım. Beş.
İki ikisini de ben yerim. Alayım.
Adamın hiper şarjı var.
Alayım mı?
Ya hayır. Ver. Ver lan ver.
Ben aldım. Ben aldım.
Ver ver. Ver hadi. Ver hadi ya. Arkadaşlar ilk üçe girdiğim için görevi başarıyla tamamladık.
Al. <laughs>
Arkadaşlar bu arada ilk game videosu da gelecek değil mi? Değil mi Deniz?
Yok.
Sen istiyorsan
Bir kere de e, ne çekeceğiz söyleme. Edit yapacağız ve
birbirlerini çal short satarız.
hı hı. Bir de
Şimdi arkadaşlar bu video bu kadar mı? Mı ama bu video bu kadar mı? Biraz Rico'yla Rico'yla biraz gireceğim ve videoyu bitireceğim arkadaşlar.
arkadaşlar bu bitireceğim. Bitireceğim.
Mi? Bitireyim mi? Şurası da su oldu. Gel.
Gel ya.
Evet arkadaşlar. Gel.
Bekle bekle.
Arkama yastık koy. Arkama arkama yastık koy.
Stop it. Bir bir
Neredesiniz? Arkadaşlar üç bin can alabiliriz. Baksana ya. Can yok. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Altta videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bye bye.